yediye yirmi kala civarında oldu. Ee, hanım sabahleyin kalkıyor, e, kedi tuvalete gitmesi için balkonun kapısını açıyor. Bunlar da e, Doblo araçta geliyorlar, bir kişi üzerine çıkıp birinci kata tırmanıyorlar, içeri giriyorlar. Ee, kızların yatak odasına giriyorlar, çocukların kumbarasını alıyorlar, içinden para alıyorlar. Sonra bizim yatak odasına gelip e, bir pet şişe doldurduğumuz bozuk paralar vardı, bütün paralar vardı. Onları alıyor. Sonra kapıyı açarken bizim kız e, gör, duyuyor. E, babam bu saatte işe gitmez diyor, yavaş açmaz kapıyı diyor. O anda uyanıyor ki, e, bakıyor ki karşısında hırsız var, çığlık atıyor. Ben de peşinden e, kovalıyorum. Çıplak ayakla, çıplak şekilde kovalıyorum. Allah'tan benim benim e, dükkanın önünden geçtiler. Kameradan gördüm. E, tek kişi değillerdi. E, üç kişi daha, üç bir kişi, bir kişi gidiyor.
İlk başta bir kişi alıp koşuyor.
Üç tane daha ortağı varmış. Bir kişi de e, zaten kameralarda gözüküyor. Arkasından Doblo araba takip ediyor. E, parayı araba kasasına atıyor, o görüyor. Sonra ben, birisi beni uyarıyor arabanın kasasına attı diye. Ben parayı alırken hırsızlar tekrar arka sokaktan geliyorlar Doblo'yla. E, beni de alıp eve bırakıyorlar. Ben onları durduruyorum. Ben de çıplağım diyorum. Beni bırakın eve. Beni de alıp eve bırakıyorlar. Hallerinden, telaşlarından zaten belli oluyordu.
Yani parayı atıyorlar mı bir yere?
Tabii parayı kamyonun kasasına atıyorlar. Ee, şeyle beraber beş litre pet şişenin içinde.
Herhangi bir kamyonun, değil mi? Hı hı.
Biz onun içine deldik, onun içine atıyoruz. Onlar kamyonun kasasına atıyorlar. Kamyonun kasasına atınca birisi gördü, sabah saat zaten yediye geliyor. O da görünce abi kamyon kasasına attı dedi. Arkadaş da ben rica ettim, aldı verdi bana. O anda da hırsızlar tekrar geliyor. Arkadan iki kişi daha biniyor, üç kişi geliyorlar. Yani dördüncü şahıs kaçıyor zaten. Maskeli, elleri e, eldivenli. Zaten kamera kayıtlarında var, isimleri de hepsi var, çektik. Emniyete de götüreceğim zaten. Ee, ondan sonra hırsızlar arabasına ben durduruyorum. Onlar da ne oldu abi biz de gördük falan filan. Ekmek arabasıydı araba. İçinde ekmek kırıntıları vardı. Telaş ettiler. Ben daha sonradan bende jeton düştü. Anladım ki bunlarla beraber kamera kayıtlarını inceleyince e, ortak çalıştıkları ortaya çıktı.